Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yanan, yani çalışmayan blenderınızı nasıl tamir edeceğinizi göstereceğim. E, burada motor ve e, elektronik kart değişimini sizlere göstereceğim. Öncelikle şöyle bir blenderın içini açıp e, baktım arkadaşlar. Sonrasında iç tarafının yandığını gördüm ve internet üzerinden e, motor ve elektronik kart siparişi verdim. Zaten sizler de görebiliyorsunuz yanıkları kart kısmında. İki gün sonra e, siparişlerim geldi. yedi yüz yirmi beş T L'ye, yani indirim ve kuponlarla e, blenderıma uygun elektronik kart ve motor sipariş verdim. Bu şekilde kartını görüyorsunuz. Bu da motor arkadaşlar. Şimdi sizlere bunun e, takımını, değiştirilişini göstermek istiyorum. Sizler de blenderınızı fazla zorlarsanız e, bir taraflarını yakabilirsiniz arkadaşlar. Benim yaptığım hatayı yapmayın. E, bu şekilde de aynı anakart gönderilmiş mi, yani elektronik kart gönderilmiş mi diye bakıyorum. Şu şekilde yazılarını da e, sizlere göstermek istiyorum. Sarı olan yerin yazıları e, aynı. Zaten alırken satıcıya da e, modelini söylemiştim. Uygun olacağını söyledi ve bunu gönderdi. Kartın üzerine bir adet şöyle vida bulunuyor. Sadece onu çıkardığınızda gerisi zaten otomatik çıkıyor arkadaşlar. Bu eski olanı, e, üzerindeki yanığı, e, şeyleri görebiliyorsunuz. Yani ayrı ayrı motor ve kart sipariş vermedim. İkisini aynı anda sipariş verdim. Burada dikkat etmeniz gereken şey kablolarının rengi. E, mesela kırmızı kabloyu e, çıkardığınız yere, siyah kabloyu da çıkardığınız yere aynı şekilde takmanız gerekiyor. Burada öncelikle fiş kısmında bulunan e, yerleri çıkarıyorum. Zaten herhangi bir lehime gerek kalmıyor. Böyle tuttuğunuzda çıkarabileceğiniz parçaları var. Burada da yine çıkarıp ve takarken renklerine dikkat edin. Hangi renk kabloyu nereden çıkardıysanız oraya takmanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle size motor, eski motorla yeni motoru göstermek istiyorum. Ee, kırmızı kabloyu sağ tarafa, siyah kabloyu da e, sol tarafa gelecek şekilde e, takmalı sökmeli olduğu için rahatlıkla bu işlemi sizler de yapabilirsiniz. Bu şekilde yerlerine yerleştiriyorum. Gerçekten e, gayet kolay. İşlem bu kadar. Sonrasında çıkardığım e, elektrik, elektrik kablosunu da yerine yerleştiriyorum. Maviyi buradan, diğerini de oradan çıkarmıştım. Bu şekilde tamamen e, girdiğinden emin olduktan sonra e, fişe takıp denemesini yapacağım şimdi sizlere.
Gördüğünüz gibi e, motor ve kart sağlam gönderilmiş. Sizler de kendi blenderınıza uygun e, modelde motor ve kart siparişi vererek yapabilirsiniz. Şöyle içini açmışken temiz, e, iç temizliğini de yapmak istedim. Çünkü daha önce blender kavrama dişlisini değiştirdiğim videoda herkes temizlememi istemişti. Özellikle kadınlar. Sizler için temizlik videosunda paylaşmak istedim. Bu şekilde güzel e, çamaşır suyuyla e, yıkadım. E, güzelce saç kurutma makinesiyle kuruttum arkadaşlar. Burada kurutmayı unutmayın. E, bu kadar çıkarabildim ancak. Çünkü lekeler bayağı bir kalıcı. Burada motorunun üzerindeki yazıları da sizlere göstermek istedim. Yani e, sizler de benim markadan kullanıyorsanız bu şekilde alabilirsiniz diye. Burada eski kartını göstermek istiyorum. Termos e, sigorta yeri patladı gördüğünüz gibi. Buradan aslında e, kabloları çıkarıp yeni bir kart siparişi de verebilirdim. E, ama benim fazladan çöpe atacak param olmadığı için ikisini bir sipariş verdim. Çünkü yeni aldığım kart e, motor bozuksa yeni aldığım kartı da patlatabilir diye düşündüm yani. Burada e, kavrama dişlisini de e, yanında göndermişler. Eski kavrama dişlimi görüyorsunuz. Yine uzun süre kullanımlarda bu şekilde aşınabiliyor. Bunun videosunu da açıklama ve yorum kısmında paylaşacağım. Yani o plastiğin değişimini videoya rahatlıkla bakıp kendiniz de yapabilirsiniz. Burada motoru yerine yerleştirdim arkadaşlar. Özellikle sizlere göstermek istedim. Gördüğünüz gibi motor sabit durmuyor burada. Yani satıcının bana yolladığı e, tüm parçalar bu kadardı. Özellikle de söylemiştim, belirtmiştim yani bir şeye ihtiyaç var mı diye. E, neyse ki eski motoru atmamıştım. Sizler de atmayın. Eski motorda bulunan bu plastik parçaları e, çıkaracağız arkadaşlar. Bunları güzelce yine yıkadım. Saç kurutma makinesiyle kuruttum. Çünkü bayağı bir pis değil, pislilerdi yani. Ancak bu kadar çıkarabildim. Bunları da şimdi yeni aldığım motorun ön ve arka tarafına bu şekilde tekrardan yerleştireceğim. Çünkü özellikle motorun sallanmaması gerekiyor. Ee, bir iki gün sonra tekrar bozulacaksa ne anladım yani bu kadar para vermekten. Güzelce arka tarafına yerleştirdim. Ön tarafını da zaten e, yerleri belli oluyor. Zorluk çekmezsiniz bunu da yerleştirirken. Şu şekilde bastırıyorsunuz. Yani gayet kolay. Çıkardığım e, kabloları da tekrar aynı yerine yerleştiriyorum arkadaşlar. E, eğer sizlerin de blenderınızın parçaları e, bozuksa, e, bıçak kısmı olur, döndürme kısmı olur, çark kısmı olur. Bunların hepsi e, Trendyol ve Hepsiburada sayfalarında yedek parça olarak bulunabiliyor. Hatta arkadaşlar bu plastik gövdeyi dahi e, yeniden e, bulabilirsiniz internette, yani kırılmışsa.
Burada görünen e, delik kısmını plastiğe yerleştiriyorum. Sonrasında da e, vidasını taktığımda e, işlem bitecek yani arkadaşlar. E, yeni blender almak istedim fakat e, güvenebileceğim marka, yani o kadar da vereceğim param olmadığından dolayı kartını değiştirmek e, bana daha cazip geldi. Çünkü bu blender setinin e, diğer birçok parçaları da var. Onları da çöpe atmak zorunda kalacaktım. E, motor ve kart değişimi yaptıktan sonra e, şimdi fişe takıyorum ve çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani yeni blender alsaydım iki bin üç bin T L verecektim. yedi yüz yirmi beş T L'ye bu işi de halletmiş oldum arkadaşlar. Sizler de e, bu şekilde yapabilirsiniz. Şu kablosunun o kısmına dikkat ederek e, güzelce e, yerine yerleştiriyorum üst kapağımı. Sonrasında vidayı yerleştireceğim yerine. E, tekrardan sizlere göstereceğim. Dediğim gibi ucundaki şu plastik e, kısmın adı blender kavrama dişlisi diye geçiyor. E, internet üzerinde aratırsanız o parçayı da bulabilirsiniz. E, benim blenderım Arzum marka. Diğer markalarında e, kavrama dişlisi satılabiliyor arkadaşlar. Rahatlıkla alıp sizler de bunu tamir edebilirsiniz. Üzerindeki lekeleri asetonla çıkarmak istedim. Maalesef düğmesindeki boyaları çıkardım. Bunlar da böyle iz olarak kaldı. Sormak istediğiniz sorular varsa bana yorum kısmından yine yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü sizin destekleriniz benim için çok önemli. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.